Gözaltı morluklarıma bakıyorum da bayağı belirginleşmişler ya. Uyuyamıyorum kaç gündür. Neyse. Hepiniz yeni videomuza ve kanalımıza hoş geldiniz diyorum ve videomun açılışını yapıyorum. Bugün annemler geliyor. Kız kardeşim bana ve Rüzgar'a büyük bir sürpriz yaptı. İstanbul'dan bayram tatili için geldi. Onun eşi polis olduğu için İstanbul'a gitmişti. Tayinini oraya aldırmıştı. Eşi gelemedi. Ama kız kardeşim bana büyük bir sürpriz yaptı. Herkes biliyormuş. Eşim dahil, ben ve Rüzgar bilmiyormuşuz. Neyse olsun, geldi. Onunla Rüzgar'ı jimnastiğe götürdük. Point Bornova'ya gittik, gezdik, eğlendik. Bugün de bana geliyorlar. Şimdi ben hemen yumurtaları haşlayacağım. Çünkü kahvaltı yapmamız gerekiyor akşam içinde. Kız kardeşimin özel isteği üzerine balık çıkardım buzluktan. Balık yapacağız. Şimdi ben kahvaltı hazırlayayım. Şuradan hemen yumurta alalım. Bir de ben bakkala gittim. Annemler gelecek diye birkaç bir şey aldım. Bir de Point Bornova'dan aldıklarımızı göstereyim size. Bir de küçük bir alışveriş yaptım. Kız kardeşimle birlikte yaptık bu alışverişi. Hemen yumurtaları koyayım. Kalktığımdan beri evle uğraşıyorum. Evi topladım. Tuvaleti falan sildim. Lavaboyu sildim. Kapının önüne çöp suları damlamış. Onları sildim. Çamaşırları ortalıktan kaldırdım. Ama katlayamadım. Çünkü zaten dün çamaşır katlamıştım. Dün bayağı bir çamaşır yıkadım ben. Bayram geliyor diye. Yumurtalar küçükmüş. O yüzden üç tane haşlayacağım. Bakkaldan bir tane soğuk çay aldım. Evde kola var da Pepsi'ydi o. Ben Pepsi içmiyorum. Bu Coca-Cola'nın tadı daha güzel. Şuna bayılıyorum. Ondan aldım. Üçü bir arada. Ben ikisi bir arada içiyorum da annem üçü bir arada içiyor. O yüzden onu aldım onları. Gevrek aldım iki tane. Ekmek aldım üç tane. <laughs> Ekmekler o kadar güzel kokuyor ki ya. Mis gibi tazecik, çıtır çıtır. Kahve vardı aslında evde ama yetmez diye bir tane de Türk kahvesi aldım. Market alışverişim bunlardı. Bunlar dolaba girsin.
Bunlar da Point'ten aldıklarımız. Bu ıslak mendiller tanesi kırk T L, dört tanesi seksen T L'ydi. Kız kardeşime dedim ki ortak alalım, iki iki bölüşelim. O yüzden iki tane ıslak mendil. Ben Watsons'tan fazla alışveriş yapmadım bu arada. Kız kardeşim yaptı. Bilirsiniz bu kaleme hayranlığımı. Emily iki iki iki. Çok güzel bir rengi var. Tam benim e, dudağıma göre. Çok fazla renk vermiyor ve çok kalıcı. Muhteşem bir renk. Bu peelingler de elli liradan yirmi beş liraya inmiş. Kız kardeşim bana ne dedi? Bunları dedi ben <laughs> toplu alışverişlerde ücretsiz hediye olarak alıyordum dedi. Ah! Neyse ben bir tane denemek için aldım. Beğenirsem devamlı alırım. Point'in de tam karşısında A yüz bir var. Oraya su almak için girdik ve bu karşıma çıktı. Çok fazla reklamı çıkıyor bilirsiniz. Kokusu var ya, öyle böyle değil. Pudra kokulu, çok güzel kokuyor. Muhteşem bir kokusu var. Hatta biraz sıkayım üstüme. Bundan stoklamak istiyorum. Çünkü gerçekten çok güzel. Siz de alın. Tavsiye bu arada, tanıttığım, gösterdiğim ürünlerin hiçbiri reklam değil. A yüz birden bir de bu burun bandını aldım. Bunu deneyin. Bu gerçekten çok güzel bir burun bandı. Siyah noktalar için bayağı bir etkisi var. Bim'e de şöyle toka gelmiş. Ben bu tokanın aynısından anneme almıştım. O gün görünce dedim kendime de alayım. Anneme gitmiştim çünkü cumartesi Point'ten çıktıktan sonra BİM'e uğradım kahve almak için. Zaten kız kardeşim de o günün akşamı geldi. Bu tokayı da almıştım. Onu da size göstermek istedim. Çok hoşuma gitti. Anneme aldığımda annem taktı. Gerçekten saçta duruşu çok güzel. O yüzden kendime de bir tane aldım. Paketini dayanamayıp açtığım için o şekilde size göstermek zorunda kaldım ve kız kardeşim de bize magnet getirmiş. Aksaray'a gitmişlerdi gezmeye. Oradan şöyle güzel bir magnet almış. Bir de eşinin polis olduğunu söylemiştim. Ve Moskova magneti. Şunun güzelliğine bakın. Dedim inşallah biz de Moskova'ya gitme şansına erişiriz. Yani kız kardeşimin hediyeleri de bunlardı. Hemen bunu buzdolabıma asmak istiyorum.
Hatta diğerini de asayım. Bu arada ben buzdolabından bayağı bir magnet azalttım. Aslında azaltmadım, çekmeceye kaldırdım. Gözüme çok kalabalık geldi çünkü. Buradan da bir tane kaldırdım. Buzdolabını silmek istiyorum. Yağ lekelerinin nasıl belli olduğunu görüyorsunuz. Şimdilik asıyorum sadece. Şimdilik bu şekilde dursunlar. Buzdolabını sildikten sonra zaten ona göre tekrardan bir ayar çekeceğim. Gösterdiğim uçuyorlar. Uçtu. Gitti. Şimdi şu masayı bir toplayayım hemen. Yumurtalar da haşlanmak üzere ama bir tanesinin deliğini yine kık diye açtığım için ufacık taşmış. Neyse ben kahvaltıyı hazırlayayım. Hemen kahvaltımızı yapalım da bakalım bizimkiler ne zaman gelecek, onlara bir de mesaj atayım. Kahvaltımız hazır. Gevreklerimiz burada. Benim tabağım, Rüzgar'ımın tabağı. Hemen bir chia tohumu serpelim. Oy. Gel kuzum. Kaya tuzu istiyor musun? Tamam. Azıcık da domatesin üstüne kaya tuzu yeterli. Haydi bakalım şimdi bize afiyet olsun.
Vay, çok aydınlık bir alan.
<laughs> Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ayakkabımı çek. Senin yok diye kıskanıyorsun değil mi?
<laughs> Çek bebek sütünü bir çek. <laughs> Şükür gelebildiniz.
Çok trafik vardı.
Akşam o gelseydiniz.
Ee, jetim yakıtı bitti. Jetimin yakıtını doldurdum. Biraz geciktim o yüzden.
Tüh ya. Millette ne dertler var görüyor musun?
Az önce rüzgar mı bayırdı öyle?
Peki. Bayırdı.
Bayırdı.
<laughs>
<laughs>
Bak rüzgar nerede? Bak bak.
Nerede? Öpücük bombası.
Sizi bekliyor diyor. Neredeler, neredeler dedim, geliyorlar, bekle.
Ay çok sıcak Canan.
Açayım mı klimayı?
Aç biraz Canan, felaket.
Siz hiç blenderda kek yapan birisini gördünüz mü? Ben gördüm. İşte burada.
Ama daha güzel oluyor.
Evet, güzel karışıyordur.
Evet, pürüzsüz oluyor.
O bana kek yapıyor, ben de ona kahve yapıyorum.
seksen
Şimdi senin kahven hazır.
Bunları ne yapalım?
Ha, ununu attın mı ununu? Olur öyle kek.
Pürüzsüz oluyor kıvamı.
Hmm. Olur.
Kıvamına bakın.
Üzümlerini ne zaman atacağım?
Şimdi.
Oy. Evet, bu da kraliçemizin kahvesi. <laughs> Bu da Nalan'la benim kahvem. Çok güzel görünüyor. Ben alışmışım hep böyle kahverengi gibi oluyor ya kekler kakaodan. Bu sade ve parça çikolatalı, bir de kuru yaban mersini var içinde.
Şey...
Yapıyorum herhalde solak olduğum için böyle biraz sıçrıyor da.
Hı.
Ah!
Ne oldu?
İnanamıyorum.
Çıktı mı? Cimbala ne güzel ayarlamış.
Şurası, şurası yapışmış.
Bir de her tarafımıza sıçramasa.
Ne yapıyoruz şu an?
Ee, paluklarımıza sos yapıyoruz.
Evet. Güzel bir balık sosu diyelim. Balık sosu.
Balıklarım tazedir alıp yiyip doysana.
Tamam, bu benim
Nankörsün kadın.
O senin mi?
salataya dursun orada.
Evet, o senin. <laughs>
O benimdir, o benim. Hmm.
Tepsi.
Güzel görünüyor.
Fırçayla sür işte hepsinin üstüne, değil mi?
Yapsın kafasına göre. Ben e, direkt atıyorum.
Ha, yani yetsin diye diyor.
Ha, tereyağı. Yağ teresi.
It's so
Bugün Yemekler Nalan'da.
Onu gece mi aldın, onu gece mi aldın?
Ama Nalan eli de lezzetli.
Evet.
Tabii oğlum. Suman. Şu mu?
Aha, kırmızı olan. Sen olmasaydın mi annem oradaydı. Annem geldi mi o yapıyor yemekleri sanki.
Evet.
<laughs> Sen yapıyor.
Evet. Ben yapıyorum. Şimdi sen yapıyorsun. Biz olmadık mı kendi yapıyor. <laughs>
E, mecbur.
Mecbur.
Şimdi balık böyle daha lezzetli olursa sana da der öyle yap diye.
Yaparım ya artık, yapacak bir şey yok. Mecbur yapacağım aynen tabii şimdi.
Gördün nasıl olsa soslarını falan.
Çünkü o temizleyip e, yıkayıp böyle temizliyor, hazırlıyor, ben pişiriyorum sadece. O yaptığı için bu sosu hazırlamak bana sorun olmaz yani.
Yani. O temizlerken sen de sos hazırlarsın.
Yani.
He.
Biz hem limon hem nar ekşisi atıyoruz. Çok güzel oluyor. Hem sumak atıyor. Hmm.
I, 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 I begin to. I, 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 I begin to.
Bak nasıl çalışıyorlar. Bak şimdi annem salatayı yapıyor. Nalişim da çiçeğimi toparlıyor.
Mahvetmişsin güzelim çiçeği. Yanmış hep bak, kapkara olmuş bak. Gölgede kalan kısmına bak. Güneşte bırakmış kapkara. Görüyorsunuz.
Gördüler.
Halı için.
Şarkı çok güzeldi.
Nay ne. Noni noni noni. Ni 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 ni.
O şarkı ne?
Çirkin.
Holili loli.
Öp. Oy.
Hadi ben gideyim.
Allah'ım.
Ve paluklarımız. Ay çok güzel görünüyor.
Anne pamuk ne?
Balık işte.
Neye koyacağız balıkları? Büyük tabaklara mı?
Kaçın.
Evet. Dur annem bir dakika.
Hangisi kesin bunlardır değil mi? Bir tane
Baksanıza şunlara. Güzel pişmiş. Bak, evet çok güzel pişmiş.
pişmiş.
Aynen.
Evet.
Bayağı iyi.
I, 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 I begin to. I, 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 I begin to.
Yesene.
Ha, tamam geçelim. Hadi geçelim. Yavaş, yavaş. A T M'ler neredeymiş?
Hızlı hızlı hızlı.
Oho!
Vallahi hiç A T M görmedim şeyde ama.
Gördüler ama söyler dışarıda olduğunu.
Anne hadi.
Gel gel. Ver, ver bana ver.
Ver açayım ben.
İlla teyze açacak.
Öyle çünkü teyze.
Buradan, buradan mı gitmiştik biz o günde?
Çünkü teyze bizim kralı.
Ah, hayalimdeki araba iki oldu bugün. Bunları her dışarı çıktığımda görüyorum ve hep üçlüyorum. Ama bugün daha fazla görebilirim. Oha, üçledim tamam.
Olduğu için olmaz.
Bak bakayım bana. Anne nereye gidiyor? Heh.
Teyze uçtu gidiyor. Teyze bizi bekle.
Arkadaşlar ikinci günden tekrardan merhaba. Biz şimdi İpekkum'a geldik. Kız kardeşim, annem ve Rüzgar da bizimle birlikte. Arkamda denizi görüyorsunuz.
Anne kız kardeşi, anne yaşasın kız kardeşi de kız kardeşi anne.
Muhteşem. Al bakayım. Bak babası ona gözlük aldı.
Vay.
Gözlük. Marka. Ya. Marka.
Tabii. Lütfen Rüzgar.
Ne yapmak istiyorsun Rüzgar? Yüzmek mi? Kendin yüzebilirsin aşkım ama Rüzgar teyzesini bekliyor. Ay ben kameramı silmeyi unuttum. Umarım kameram güzel çekiyordur. Ay deniz çok güzel. O kadar güzel bir hava var ki. Frisbimiz de bizimle geldi. Atıyorum ama çok rüzgar var. Uçtu.
Hadi gidelim. Böyle. Bir sensiz olmaz.
Ya. Çok güzel çıkıyor aydınlık ama annemin ortasında bir direk var gibi. <laughs>
Olsun arada böyle çıkarım ben de.
Nalan'a bak.
Teyze kuş teyzeyi bekliyor. O kadar güzel bir yer ki gidiyorsun, gidiyorsun, gidiyorsun. Su hep dizlerinde. Çok güzel. Hadi gir aşkım. Yok, teyzesi bizimle ya, teyzesini bekliyor. Frisbee oynayacakmış teyzesiyle. Ha? Ben mi geleyim? <laughs> Acıktık.
Çok oldu mu geleli?
Yok,
Şimdi geldin ha, gidiyor.
Oha, şansımıza bak.
şimdi geldi.
İki tane ayran getirdi hediye.
Acıktık. Şöyle bir e, tost söyledik. İki tane de hediye ayranımız var.
Hemen havluna havluna yürü.
Evet, hadi gel aşkım.
Bırak onu, yürü, titriyor.
Gel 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 gel.
Gün batımı giyelim. Gün, gün batımı sıcak olur. Değil mi?
Ee,
Evet. Mamamızı yiyelim yine gireriz değil mi?
Gün batımı gidelim mi? Gün batımı daha sıcak olur.
Olur.
Gün batımı ben sıcak değil mi?
hmm, güzel yapmış ama.
Ay kıyamam, hem işiyor hem tost yiyor. <laughs> Afiyet olsun, yavaş, acele etme, yavaş. Teyze kuş teyzesiyle birlikte asla kızı rahat <laughs> bırakmıyor. Teyze, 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 teyze. <laughs>
E, şey yapmıyor mu? Ekran gösteriyor.
Arkadaşlar evimize geldik. Hemen duşumuzu aldık. Üstümüzdekileri çıkardım. Şu an makinem çalışıyor. Çamaşır makinesinde yıkanıyorlar. Öyle yorulduk ki Rüzgarım da yoruldu, ben de yoruldum. Annem, kardeşim yol yordu bize. Gerçekten yol yordu.
Ama şükür ki evimizdeyiz. Şimdi dinleneceğiz. Hemen bir makarna yaptım. Şöyle güzel salçalı, biberiyeli ve ton balığı koydum. Kornişon turşu ve yoğurt. Mis gibi bir menü. Evet, menü sayılır bence. <laughs> Tek başına bir yemek değil çünkü. Şimdi bunu yiyelim. Rüzgarıma verdim hemen o yesin diye. Ben eve bir süpürge tuttum. Şimdi ben de yiyeceğim. Artık bu videomuzu da burada kapatayım. Güzel iki günlük bir vlog oldu. Kız kardeşim de buradayken vlog çekmek istedim. Çünkü İstanbul'a dönecek. Bu videomu da artık burada kapatmak istiyorum. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Yeni videolarımızı da bekleriz. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.